Migren, sabah olmayan gecelerdeki baş ağrıları, sinüzlerin kendine mahsus sebeplerle görev yapamaması, lezyon, kitle oluşması. Öyleyse böyle bir sağlık sorununa karşı karşıya kalındığında Allah'ın verdiği nimetler, doğal olan, tabiattan gelen, topraktan gelen nasıl faydalanabiliriz? Eğer uygulanan tedavi sistemi varsa onları da aksatmadan fitoterapi diye bilinen tamamlayıcı tıp diye ve gıda takviyesi literatüründe bitkilerin özünden yapılan kapsül hap şeklindeki bu çalışmalarla düşündüğümüzde migrenin tahribatının sinüzlerdeki tahriş tahribat demiştik. Öyleyse bu manada orada görev yapamayan serbest radikal hale dönüşmüş hücrenin temizlenmesiyle alakalı doğal antibiyotik nitelik taşıyan universal mix diye adlandırılan efendim domates ekstratı, sonra üzüm çekirdeği, sonra bitki köklerinin toprak altında iki yıl evre değiştirmesi, güçlü bir antioksidan özellik kazanması. Hemen bununla eş zamanlı olarak Relax diye bilinen oğul otu ve meliksa diye de çok halk tabiriyle yaklaşımı Allah'ın nimetinin kapsül hap şeklinde tarzında Fresh'in markasıyla bu da sinüzlerin kendini yeniden yapılandırması anlamında görev bekliyoruz. Hemen yine eş zamanlı olarak aynı zaman dilimi içerisinde laktik asit tesiriyle, laktik asitten kastım kekik, biberiye ve karanfil bitki köklerinin toprak altında e, köklerinden yağının elde edilmesiyle vazalin değil ve fakat gliserinden aşık bazı müteşekkil olan dokuz kat cilt altına çalışması oradaki hücrelerin canlanmasına imkan verecek takviyenin sağlanması mümkün olacaktır. Alın çatısı, şakaklar, ense, kulak arkaları ve ense kökü göğüs tahtasına mesa, masaj şeklinde yapılan bu çalışma sabah akşam günde iki defa, kapsüllerde sabah bir akşam bir, sabah bir akşam bir tarzındaki bu verilen destek eğer çok kronik değilse, uzun yıl, ya, yıllara yayılmadı ise ve kan grubu da pozitifse bir aylık verilen destek bile yaşanılan bu problemde mutlu sona ulaştıracak, sağlık ve sıhhatinize kavuşacak, bitmeyen ağrılardan kurtulacaksınız. Bu manadaki Allah'ın bu nimetlerinin içeriğini ve mahiyetini, çalışma şeklini tanıyalım, yararlanalım ve problemden kurtularak mutlu yaşama ulaşalım.